Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde trigonometrik fonksiyonların grafiğinden bahsedeceğiz. Ters trigonometrik fonksiyonlar da büyük ihtimalle bir sonraki videoya kalacaktır. İlk olarak trigonometrik fonksiyonların grafikleriyle başlayalım. Şimdi arkadaşlar şu yukarıda yazanlar bizim için açı kavramları, aşağıda yazanlar da bizim için değer kavramları olacak. Şimdi 0 derecede biz bir önceki de videolarımızda bahsetmiştik. Şöyle bir birim çember üzerinde düşündüğümüzde 0 derece, 90, 180 ve 270 derece ve 360 derece olarak düşündüğümüzde şu arkadaşlar dik olan kısım sinüs ekseniydi bizde. Sinüs ekseninde 0 derece 0'a bakıyor demiştik. Burada var. 90 derece arkadaşlar 1'in üzerindeydi. 180 derece 0'a bakıyor dedik. 270 derece eksi 1'in üzerinde. 360 derece de yine 0'ın üzerinde demiştik. Şimdi arkadaşlar bunu grafik olarak düşündüğümüzde bu x ekseninde aldıklarımız arkadaşlar bizim için açı kavramları olacak. Burası da arkadaşlar bizim için değer kavramları olacak. Şimdi tabi açı deyince reel eksende açı kavramı, yani mesela 90 derece diye bir kavram yok. Bunun yerine biz ne diyoruz arkadaşlar? Pi bölü 2 diyoruz. Şu pi dediğimizde unutmayın arkadaşlar bu aslında 3 bölü 3,14 değeridir. Yani 3,14 bölü 2 değeridir aslında. O bizim bildiğimiz pi sayısıdır. Yani bu sayı doğrusundaki gördüğümüz pi bölü 2 aslında bizim dediğim gibi arkadaşlar normal sayıdaki 3,14 değeridir. Yani mesela 3 değeri nerededir deseniz 3 değeri şurada bir yere tekabül eder diyebiliriz. 3 pi de 3,14'tür. Ondan biraz daha büyüktür. Böyle bir soru gelebilir belki herhangi bir yerde. Şimdi o zaman bu ifadeleri bakarsak 0 derecede 0'a gidiyor. Yani 0'ın üzerinde. Pi bölü 2 olduğunda 1'e gidiyordu arkadaşlar. Pi bölü 2 olduğunda 1'e gidiyormuş. Pi derecede 0'da oluyordu. 3 pi bölü 2'de yani 270 derecede arkadaşlar eksi 1'in üzerinde. Ve arkadaşlar 2 pi'de de yine 0 oluyordu. Dolayısıyla bu grafik arkadaşlar bu şekilde gelip şu şekilde devam eden bir grafiğe dönüşüyor. Tabi daha sonrasında yine aynı şekilde bu tarafta da bu tarafta da tekrardan aynı şekilde arkadaşlar devam eder. Aynı şeyleri kosinüs için düşünsek. Kosinüs arkadaşlar 0 derecede 1'e gidiyordu. 90'da 0'a, 180'de eksi 1'e, 270'de 0'a, 360'da da 1'e gidiyordu. İşte 0 derecede 1'e gitti. 90 derecede 0, 180 derecede eksi 1'e gidiyor yani burası. 270 derece 0, yine 360 derecede 1. Yani arkadaşlar buradan gelip bu şekilde devam eden bir fonksiyon var. Sonrasında tekrardan böyle devam ediyor. Ya da bu tarafta böyle sonsuza kadar devam edip giden bir grafik var. Tamam arkadaşlar.
Yalnız bize şu anda şu kısmı genelde lazım oluyor. Yani şu sıfırdan 0 dereceden 200 360 dereceye kadarki olan kısım lazım bize. O zaman bir sonraki konuyla arkadaşlar bağlantılı olduğu için söyleyeyim. Bakın sıfırdan başladı. Tekrardan 360'a geldi. Sonra tekrar aynı şekilde devam edeceği için periyotlarına arkadaşlar periyotlarına 2pi diyebiliriz. Kosinüsünde sinüsünde arkadaşlar. Çünkü kosinüs de sıfırdan geliyor bakın. Yine 2pi'ye yani 360'a geldiğinde aynı yere de tekrar geri döndüğü için bunların periyotlarına 2pi diyebiliriz. Periyot nedir? Tekrar etme durumu. Tekrar etme durumu diyebiliriz arkadaşlar. Bir sonraki başlığımız periyot kavramı olduğu için burayla da biraz bağlantılı. Onu inşallah periyot kavramının içinde de tekrar dile getireceğiz. Tanjantın grafiğine gelirsek de arkadaşlar tanjant 0 0'dır. Yani sinüs 0 bölü kosinüs 0'dan 0'a gider. Tanjant 90 arkadaşlar sonsuza gider. Aslında tanımsızdır bu. Yani sonsuza yaklaşır ama tanımsızdır aynı zamanda. Yaklaşması sonsuza doğru ama tanımsız. Pi'de yine 0 olur. 3pi bölü 2 de tanımsızdır. Ama yine arkadaşlar sonsuza yaklaşır diyoruz. Grafiğe de bakın eksi pi bölü 2'den geliyor. 0'da 0 oluyordu. Sonra devam ediyor. Bakın burada bir düşey asimtot var. Pi bölü 2'de çünkü bu adam tanımsız. Ama pi bölü 2'ye doğru yaklaşması var. Sonsuzda bu adama yaklaşıyor diyoruz. Sonra tekrar aynı şekilde, tekrar aynı şekilde devam ediyor. Bunun periyodu için ne söyleyebiliriz? Bunun periyodu için bakın eksi pi bölü 2'den pi bölü 2'ye kadar pi kadarlık kısımda hep tekrar ediyor. Pi kadarlık kısımda tekrar ediyor. O zaman arkadaşlar tanjantın periyoduna pi diyoruz. Aynı şekilde burada kotanjantın da grafiği var. Kotanjant da arkadaşlar yine sıfırda sonsuza gidiyor, tanımsız. Sıfırda arkadaşlar tanımsız. Ve pi'de tanımsız oluyor. Yani sonsuza yaklaşıyor. Pi bölü 2'de 0. İşte yukarıdan gelip aşağıya doğru gidiyor. 0 derecede ve 180 derecede bu adamın düşey asimptotu var. Yine bunun da arkadaşlar periyoduna biz pi'lik bir periyot diyoruz. Sıfırdan pi'ye kadarlık bir bölgede çünkü işlemini tamamlıyor. Mesela şu soruyla bakalım. Örnek 1. Fx eşittir 2 sinüs x artı 3 fonksiyonunun 0-2 pi aralığına grafiğini çiziniz demiş. Şimdi birkaç tane x değeri için düşünsek. Mesela x eşittir 0 derece için fx ne olur arkadaşlar? F0 2 çarpı sinüs 0 artı 3 olur. Sinüs 0 arkadaşlar 0'dır. Yani burası 3 oldu. X eşittir pi bölü 2 için baksak. X eşittir pi bölü 2 için f pi bölü 2 ne olur? 2 çarpı sinüs pi bölü 2 artı 3'ten sinüs 91'dir. Yani 5'e gitti.
Pi için bakarsak sinüs pi için f pi direkt pi yazarsam arkadaşlar sinüs değerine 0 olacağı için direkt 3'e gider deriz. X eşittir 3 pi bölü 2 yani 270 derece için f 3 pi bölü 2 yerine yazsam sinüs 270 eksi 1'di. Eksi 2 3 daha bu da 1'e gider. En son arkadaşlar yine 2 pi için bakarsak f 2 pi'de 2 pi yazarsam arkadaşlar 0 olacak, gidecek, sadece 3 kalacak geriye. Şimdi bunu da grafik olaraktan bir incelersek şu şekilde bir eksen alalım. Şimdi arkadaşlar 0'dayken 3 oluyormuş. Pi bölü 2'ye geldiğinde, pi bölü 2'ye geldiğinde arkadaşlar bu nereye gidiyor? 5'e gidiyormuş buraya. Pi olduğunda arkadaşlar yine 3'e geliyor. 3 pi bölü 2 olduğunda 3 pi bölü 2 olduğunda 1'e geliyor. Ve 2 pi olduğunda da arkadaşlar yine nereye gidiyor? 3'e gidiyor. Yani yukarıdan geliyor, aşağıya geliyor, sonra tekrardan devam ediyor. Bu şekilde arkadaşlar 0-2 pi aralığında olur. Yani yamuk çizdiğime bakmayın. Tam arkadaşlar şu şekilde düzgün bir şekil yapıyor aslına bakarsak. Tamam. Devam edelim. Bir de kosinüs 2x'e gelelim. Şimdi içi 2 ile çarpılmış bunun. Buna dikkat edeceğiz. O zaman bakın diyorum ki x eşittir 0 için baksam bu kosinüs 2 çarpı 0'dan dolayı kosinüs 0 olup 1'e gider. Şimdi pi bölü 4 için bakacağım arkadaşlar. Yani 45 derece için bakacağım. Bakın kosinüs 2 çarpı pi bölü 4. Bu arkadaşlar kosinüs pi bölü 2 olup kosinüs pi bölü 2'den dolayı 0'a gider. X eşittir pi bölü 2 için bakacağım. Kosinüs 2 çarpı pi bölü 2'den bu arkadaşlar kosinüs pi olur. Eksi 1'e gider. Kosinüs 3 pi bölü 4'e bakacağım. 2 çarpı 3 pi bölü 4'ten bu arkadaşlar kosinüs 3 pi bölü 2 olur. Yani 0'a gider. Son olarak da arkadaşlar kosinüs pi'ye bakarsam yani 180'e bakarsam 2 çarpı pi'den kosinüs 2 pi olacaktır. Kosinüs 2 pi olur. O da arkadaşlar 1'e gider deriz. Yani ben az önce o eksenlerde incelediğim şeyleri bu tarafı eşitleyerekten devam ettim. Onlar için de 0'a, pi bölü 4'e, pi bölü 2, 3 pi bölü 4'e ve pi açılarına baktım. Şimdi arkadaşlar bunun da grafiğini çizersem şimdi grafiğini çizmek istersem şu şekilde bir grafik alalım. Şimdi 0 için 0'a gidiyor bu adam. Yani 0'a 0'dan geçiyor. Pi bölü 4'te kaça gitti arkadaşlar? Pardon 0 olduğunda 1'e gidiyordu. 0 olduğunda 1'e gidiyordu. Pi bölü 4 için 0'a gidiyor. Yani bu nokta.
Pi bölü 2 için pi bölü 2 için arkadaşlar kaça gidiyor? Eksi 1'e gidiyor. Biraz daha aşağıdan alacağız. Şöyle bir eksi 1 olsun şu nokta. 3 pi bölü 4 için 0'a gidiyor. Şöyle 3 pi bölü 4 de 0'a gidiyor. Pi için de arkadaşlar 1'e gidiyor. Pi için de tekrardan 1 noktasına gidiyor. Yani bu şekilde gelip bu şekilde giden bir grafik oldu. Şimdi bakın bu grafik aslında kimin grafiğine benziyor? Yukarıda arkadaşlar bakın kosinüsün grafiğini şurada incelemiştik değil mi? Bakın aynı grafik pi'den 2pi'ye. Ama onun periyodu kaç demiştik? Onun periyoduna periyot 2pi demiştik. Değişen şey ne oldu arkadaşlar? Bakın kosinüs 2x'i bulduğunuzda, kosinüs 2x'i bulduğunuzda sizin tekrar başa sarma durumunuz hangi açıda tekabül etti? Pi'de tekabül etti. Yani birazcık daralmış oldu arkadaşlar. Normalde 2pi'ye kadar geliyordu. Aynı işlemi nerede yapmış oldu? Pi kadarlık bölgede tamamlamış oldu. Şimdi şu alttaki soruya bakalım. Fx eşittir sinüs x fonksiyonunun grafiği. Şimdi x ekseninde pi birim sola, y ekseninde de bir birim yukarıya ötelenerek g fonksiyonu elde ediliyor. Buna göre diyor g fonksiyonunun 0-2 pi aralığındaki grafiği. Şimdi yeni bir fonksiyon elde edeceğiz arkadaşlar. Fx eşittir sinüs x fonksiyonunu. Şimdi önce bir fonksiyona yapılacakları yapalım. Diyor ki fx önce pi birim sola. Şimdi pi birim sola demek arkadaşlar. Şuraya alırsak pi birim sola demek sola çekmek arkadaşlar nasıl oluyordu? Artı yaparaktan oluyordu. Özel tanımlı fonksiyonlar dersinde bunu anlattım. Yani bir x ekseninde sola çekmek demek ona pi eklemek demektir. Y ekseninde bir birim yukarıya çekmek demek artı 1 demektir. Bunu da direkt artı 1 yapıyoruz. Şimdi o zaman bizim fonksiyonumuz nasıl bir hale gelecek? Sinüs pi artı x artı 1 fonksiyonu lazım bize. Şimdi arkadaşlar pi dönüştürmezdi, korurdu. Yani yine sinüs x olacak ama işaret incelersem pi artı x şu bölgede de sinüs nereye bakıyor? Negatife. Yani eksi sinüs x artı 1 olur arkadaşlar bu. Eksi sinüs x artı 1 grafiği lazım bize. Şimdi bu nasıl bir grafik olur? Teker teker başlarsak. Şimdi öncelikle sinüsün grafiği arkadaşlar şu şekilde bir grafikti. 0'da 0, pi bölü 2'de 90, 2pi'de de böyleydi. Şurası pi, şurası da 2pi diyelim. Şimdi önce eksi sinüs x, yani siz fonksiyonunuzu eksiyle çarpıyorsunuz. Bu pozitif bölgenin negatif bölge, negatif bölgenin de pozitif bölgeye dönmesi anlamına gelir. Yani bu bölge negatif kısma dönecek. Negatif kısımdaki de pozitif kısma dönecek arkadaşlar. Şu şekilde bir hal alır öncelikle.
Grafik bu şekilde önce eksi sinüs x ile bu şekilde bir hal alır. Artı 1 demek bunu bir birim yukarıya çekmektir. Bakın burası zaten eksi 1. Şurası da bir birim olduğu için bir birim yukarıya çekersek bu grafiği biz şu şekilde bir grafik olur. 0'a 0'dan değil de 1'den gelir. Artık şöyle gelir, şöyle gelir, şöyle kalır. Bu şekilde arkadaşlar bir grafik lazım bize. Bakın tam da B şıkkında aynı grafik var. 1'den başlıyor. Pi de yine 1'e geliyor. 2 pi'de de arkadaşlar yine 1'e geliyor deriz. Bu şekilde bir grafik çizimi olur. Şurada bir sorumuz var. Bakalım. Aşağıdaki şekilde y eşittir fx fonksiyonunun 0-2 pi aralığındaki grafiği çizilmiştir. Bu fx fonksiyonuymuş arkadaşlar. Buna göre y eşittir fx fonksiyonu aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Olabilir diyor. Bir kere biz 90 derece yazdığımızda sonucun kaça gitmesi lazım? 2'ye gitmesi lazım. Şıkları arkadaşlar sinüs 90 yazsam sinüs 90 1'e gider. Bu olmaz. Buraya 90 derece yazsam kosinüs 90 arkadaşlar 0'a gider. Olmaz. Şuraya 90 yazsam sinüs 91'dir. 1 1 daha 2'ye gider. Olabilir. Burası olabilir. Burada arkadaşlar 90 yazsam sinüs 180 yapar. Sinüs 180 arkadaşlar 0'dır. Bu da gitti. Burada yazarsam 90'ı, bu da 90'dır zaten. 180 yapar. Yani eksi 2 kosinüs 180. Dolayısıyla arkadaşlar bu ifadede eksi 1 olduğundan dolayı burası tam görülmüyor. Biraz şöyle yakınlaştıralım. Burayı arkadaşlar 2 olaraktan buluruz. Yani C şıkkı ve E şıkkı ikisi de arkadaşlar 2 yapıyor diyebiliriz. O zaman başka bir açı için daha deneyeceğiz. Şimdi bu ikisi sağlıyor 90'ı. Bir de arkadaşlar şeyde bakalım. Mesela 2pi yazsam 0 olmasını istiyorum. Buraya arkadaşlar 2pi yazsam sinüs 2pi 0'dır. 1 artı 0'dan burası arkadaşlar 1 olur. Ama burada yerine yazsam 2pi'yi 2pi'den dolayı zaten gider. Kosinüs pi bölü 2 kalır. Kosinüs pi bölü 2 arkadaşlar 0'dır. Eksi 2 çarpı 0'dan sonucu arkadaşlar eksi 0 olaraktan bulabiliriz. Demek ki bu E şıkkı bu ifadeyi sağlamış oldu. Yani yerine yazaraktan sonuca gidebiliyoruz. Bir de arkadaşlar şu uygulama 3 sorusuna bakarsak aşağıdaki şekilde fx eşittir a artı b tanjant 2x eksi pi bölü 8'de pi bölü 8 aralığında verilmiş a artı b artı c soruluyor bana. Şimdi ilk olaraktan pi bölü 8'i yerine yazsam. Yani arkadaşlar f pi bölü 8'i bir bulsam. Ne olur bu ifade? A artı b tanjant 2 çarpı pi bölü 8 ifadesine dönüşür.
Bu da kaça eşit bize? 2'ye eşit. Yani A artı B. Şurası arkadaşlar pi bölü 4 yani 45 derece olur. Tanjant 45 1 olduğu için sadece B kaldı. Yani ilk olaraktan A artı B'yi 2 olaraktan bulduk. Bir de eksi pi bölü 8'i yerine yazarsak F eksi pi bölü 8 eşittir A artı A artı B çarpı tanjant 2 çarpı eksi pi bölü 8'e. Bunlar sadeleşirse şurası eksi 45 gelir. A tanjant 45 1'dir. Eksi 45 eksi 1'dir. Yani A eksi B eşittir. Kaça gidiyor arkadaşlar pi bölü 8? 0'a gidiyor. Yani A eşittir B geldi. Bu ifadeyi burada yerine yazarsam A B'ye eşitse A B'ye eşit. İkisi de arkadaşlar kaç olmak zorunda o zaman? 1 olmak zorunda diyebiliriz. A'yı ve B'yi bulduk. Şimdi C kaldı. C'yi bulmak için 0'ı yerine yazarsam C bulunur arkadaşlar. F0'ı bulacağım. F0 A artı B tanjant 0'dır. Şimdi arkadaşlar tanjant 0 0'dı. O gitti. Yani bu ifade kime eşit? C'ye eşit. Yani A eşittir C kaldı geriye. O da 1 olduğu için C'yi de 1 bulduk. O zaman A da 1, B de 1, C de 1. O zaman bunların hepsinin toplamını arkadaşlar 3 olaraktan bulabiliriz. Grafik kısmı bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videomda periyodik fonksiyon kısmını inceleyeceğim. Periyodik fonksiyondan sonra da arkadaşlar ters trigonometrik fonksiyon başlığı yapacağız. Bu şekilde devam edecek. Sonra geriye kalan bir toplam fark formülü, bir yarım açı formülü kalacak. Bir de arkadaşlar trigonometrik denklem kısmını video olarak çekeceğiz. Peki dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda periyodik fonksiyondan devam edeceğiz.